O deprem çantasının içerisine diğer tarafa götüreceklerimizi de koymamız gerekmiyor mu?
Tabii.
Baktığınızda.
İşte, işte Müslüman dünya hayatını düzgün yaşarsa ona ayet-i kerimede de söylüyor. O, o Müslümana diyor, Allah'ın veli kullarına e, iki cihanda, bu dünyada da öbür dünyada da hüzün yoktur diyor. Efendim Allahu Teala e, ayet-i kerimede. Dolayısıyla burada bizim kaygılanacak hiçbir şeyimiz yok. Deprem olacakmış. Ne yapalım? Olur. Tedbirimizi alırız. Bilimsel hangi tedbirler varsa hepsini alırız. Ondan sonra ne yaparız? Efendim Cenab-ı Hakk'ın takdirine kendimizi teslim ederiz. Bütün teslimi, bütün tedbiri aldıktan sonra. Biz kaygı çekmeyiz. Müslüman kaygı çekmez.
Evet.
Kaygı bozukluğuna düşmez. Müslüman kadere teslim olur. O yüzden samimi e, Allah'ın ayetlerini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını, hadislerini çözmüş bir Müslüman hiçbir zaman ne kaygı bozukluğu yaşar, ne stres yaşar, ne can sıkıntısı, ne hüzün, hiçbir şey yaşamaz. Yani bu çok açık Evliyaullah'ın hayatında görülür.
Evet.
Yani batılı bilim adamları, psikologlar dahil, sosyologlar dahil birçoğu hayatını intihar ederek sonlandırmıştır. İntihar ederek. Stefan Zweig karısıyla birlikte intihar etti. Efendim, Auguste Comte intihar etti. Onu İngiliz asker kullandı, kurtardı. Yoksa o da ölüp gidecekti. Atladı suya, efendim kurtardı onu. İntihar bir insan, yani şöyle söyleyeyim, kalp yetmezliğinden ölebilir. Kan kaybından ölebilir. Birisi onu vurmuştur, ondan ölebilir. Bunlar tabii ki kimsenin ölümünü istemeyiz. Bunlar üzücü hadiselerdir. Fakat intiharın açıklaması yok. İntihar nedir? Ben bu aydınlar için, batılı aydınlar için söylüyorum. Kitapları niye yazar bunlar?
Hı hı.
Ee, hayatınızı şu şekilde sürdürürseniz güzel olur.
Evet.
Şu şekilde adımlar atarsanız stressiz bir hayat sürdürürsünüz. Ya da şu davranışları yaparsanız efendim sıkıntı çekmezsiniz. Türü hayatı düzgün yaşama tavsiyesi yönlü şeylerdir kitaplar.
Hı hı.
Kitabı insanlar onun için yazar. Hayatınızı şu şekilde sürdürün diye. Kan kaybından ölümler, bu normal ölümleri e, kastetmiyorum.
Hı hı.
Normal ölümlere üzülürüz tabii ki. Efendim kimsenin ölümünü istemeyiz. Ama ben bu aydınlar için diyorum. Eğer intihar etmişse işte burada bir dipnot koymak lazım.
Evet.
Niye?
Evet, orada evet koymak gerekiyor hocam.
Burada sen işte şu şekilde hayat sürdürün, şu şekilde efendim hayatınızı düzgün bir şekilde yaşayabilirsiniz diye tavsiyeler yapıyorsun, yapıyorsun. Boyun kadar kitap yazıyorsun. Gidiyorsun intihar ediyorsun. Nedir bu? Bu şudur. Bu kitapların hepsi çöptür demektir. Niye? Bu kitapların hiçbiri benim hayatımı sürdürmeme bana desteği bile olmadı demektir.
Evet.
Niye bu kadar kitap yazdın ki sen? Sen kendi hayatını sürdüremedin. Şimdi batılı aydınların en az yarısı ya intihar etmiştir, ya eşcinsel sapkınlık içerisine düşmüştür, ya e, ilaç müptelasıdır ki ne yazık ki Türkiye'de artık, dünyada da ve daha sonra Türkiye'de, Türkiye'de daha az tabii ki, artık depresyon ilaçları gittikçe artmaya başlamıştır. Niye? Kader-i ilahiyi bilememek, Allahu Teala'nın merhametine, rahmetine teslim olamamak. Tedbirleri aldıktan sonra tabii ki. Şimdi bu aydınların hepsine bir bakın.
Evet.
En az yarısı böyledir.
Hı hı.
Bir tane efendim intihar etmiş İslam alimi gösteremezsiniz.
Yok.
Bir tane depresyona düşmüş İslam alimi yoktur.
Yok.
Bir tane ilaç kullanan İslam alimi yoktur. Efendim bize bir takım aydınları tavsiye ediyorlar. Ya bunların kendileri himmete muhtaç.
Aynen.
Kendileri hayatlarını sürdüremiyor.
Çok doğru hocam.
E bir bakıyorsunuz bunları okuyunca, bunların tavsiyelerine uyunca peşinden intiharlar artıyor. Efendim burada asıl ölçü kaderi ilahidir. Kaderi ilahiye teslim olmaktır. Ben elimden gelen tedbirlerin hepsini alırım. Efendim tedbirleri aldıktan sonra e, hayatımı sürdürmeye çalışırım. Efendim ölecekmişim, ölmeyecekmişim, bu benim bileceğim bir şey değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın takdirindedir. İşte bu gece deprem olabilir mi? Olabilir. Enkaz altında kalabilir miyiz? Kalabiliriz. Ben bunun kaygısıyla yaşamam ki. Bana tavsiye edilen tedbirler neyse ben onu alırım. Ben hayatımı sürdürmeye devam ederim.